Herkese merhaba. Opel Mepa'nın ayrıcalıklı dünyasına hoş geldiniz. Yeni yıl yaklaşırken hayallerinizi ertelemeyin. Siz de yeni yıla Opel sahibi olmanın ayrıcalıklarıyla başlayın. Aralık ayına özel avantajlarımızla yeni yıl coşkusu içinde Opel dünyasının kapıları sizlere özel fırsatlarla açıyoruz. Üstün Alman mühendisliği, şık tasarımı ve sürüş keyfiyle birbirinden seçkin binek ve ticari Opel modelleri size her yolculukta eşlik etmeye hazır. Üstelik bu eşsiz modeller Aralık ayına özel yıl sonu avantajlı fiyatları ve cazip ödeme koşullarıyla showroom'umuzda sizi bekliyor. İşte yeni yılda da keyfinize keyif ve eğlence katacak Opel Corsa. Kompakt boyutları, modern tasarımı ve yüksek yakıt ekonomisiyle yolculuklarınıza yeni yılda da enerji katacak. Sıfır faiz avantajıyla Opel Mepa'da sizleri bekliyor. Şehir ve doğanın mükemmel sentezi Opel Mokka, şehir hayatının dinamizmiyle doğanın eşsiz güzelliklerini bir araya getiriyor. Göz alıcı tasarımı ve güçlü performansı ve konforlu sürüşüyle her yolculuğunuza uyum sağlar. Şehirde rahatlık, doğada güç arayanlar için Mokka, Mepa Opel Showroom'umuzda sizleri bekliyor. Ve şıklık ve performansı bir arada sunan ayrıcalıklı hatchback Opel Astra. Zarif tasarımı, geniş iç mekanı ve yüksek konfor seviyesiyle şehir içi ve uzun yol sürüşlerinde ideal bir seçim. Güçlü motor seçenekleri, ileri teknolojik donanımları, üstün sürüş dinamikleriyle her yolculukta konfor ve güvenliği bir arada sunuyor. Yeni yılda yolculuklarınıza eşlik edecek bu modern hatchback sıfır faiz avantajlı özel fırsat fiyatlarıyla yeni sahibini Mepa'da bekliyor. Kampanya detaylarını öğrenmek ve özel fırsatları kaçırmamak için sizleri Opel Mepa'ya bekliyoruz. Ekibimiz tüm sorularınızı yanıtlamak ve size en uygun seçenekleri sunmak için hazır. Opel Mepa'da buluşalım, yeni yıl hayallerinizi birlikte gerçekleştirelim. Detaylı bilgi için sıfır iki yüz on iki altı yüz doksan sekiz kırk dört kırk dört numaralı iletişim hattımızdan bizlere ulaşabilirsiniz.